Ve Elegance Lansman Gecemizde konuşmasını gerçekleştirmek üzere Coldwell Banker Türkiye ve Kıbrıs Ülke Başkanı Doktor Sayın Gökhan Taş'ı konuşmasını gerçekleştirmek üzere huzurlarınıza arz ediyorum.
Size teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Böyle gurur verici bir projeyle sizlerin karşısında olduğumuz için bizler de Coldwell Banker'lar olarak gerçekten onur ve gurur duyuyoruz. Coldwell Banker 1906'da kurulan dünyanın ilk gayrimenkul danışmanlık markası ve şu anda yıllık yaklaşık 300 milyar doları satışıyla dünyada bu işi en iyi yapan markalardan birisi. Kıbrıs bizim çok önem verdiğimiz, gerçekten bizim için çok değerli bir bölge ve burada Girne'de Kıbrıs'ın en iyi projesinin satışı ve pazarlamasıyla hem yatırımcıların hem tüketicilerin karşısına çıkmış olduk. Bu bizim için gerçekten onur ve gurur veriyor. Proje Kıbrıs'taki en iyi konumdaki proje. Yaklaşık olarak ikinci katından itibaren deniz ayaklarınızın altında 80 metrekareden 280 metrekareye kadar değişik seçeneklerde alternatifler var. Coldwell Banker gayrimenkul danışmanlık işinde evi satma olarak değil de bir yuvaya insanları taşıma vizyonuyla bu işi yapan bir marka ve bu markada özellikle bizim için çok değerli çalışmalarda bulunan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Coldwell Banker Maximum Ofisi bu büyük projeyle hem Türkiye'deki tüketicilerimizin hem Kıbrıs'taki ikamet edecek insanların karşısına çıkıyor. Proje yatırım açısından baktığınızda gerçekten çok ciddi avantajlar sunan, kira getirisiyle 7-8 yıl gibi amortisman süresiyle özellikle Türk yatırımcılar için çok büyük fırsatlar sunan bir proje. Ben bu projeyi çok kısa sürede satışa çevirip Bulut Beyler'den yeni projeler için yerler, yeni projeler için statlar bekleyeceğimizi düşünüyorum. Hepinize burada olduğunuz, katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.